Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren çok önemli bir haber vereceğiz sizlere. Değerli izleyicilerimiz, emekliye güzel haberimiz var. Eğer imza atmazsanız maaşınız kesilmeyecek. Nasıl olacak bu? Milyonlarca kişiyi çok yakından ilgilendiriyor. Emekli, dul ve yetim hepsini kapsıyor. Maaşlar ile ilgili çok önemli bir karar. Birçok kişi haberdar olmadığı için hakkını arayamıyor. Yargıtay emsal niteliğinde bir karara imza attı. Bankalar haciz koyamaz. Bankanın emekli maaşına haciz koyabilmesi için emeklinin izni gerekiyor. Neye imza attığını bilmeyen çoğu emekli kredi ve kart borcunu ödeyemeyince maaşındaki kesinti ve bloke işlemleriyle adeta şoke oluyor. Rızası olmadan maaşı haciz edilen emeklinin vakit kaybetmeden bankadan haciz konulan maaş benim emekli maaşımdır şeklinde bir yazı alarak icra dairesine götürüp itirazda bulunması gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Birçok kişinin bankalara borcu bulunuyor. Bunların kimi sigortalı olarak bir iş yerinde çalışırken, kimileri de emekli maaşlarıyla hayatını sürdürüyor. Borçlarını çeşitli nedenlerle ödeyemeyenler için alacaklı bankalar haciz işlemini başlatabiliyorlar. Emeklilerin en çok merak ettiği konuların başında ise emekli maaşıma haciz gelir mi sorusu geliyor. Normal şartlarda yasaya göre memur emeklileri dışındaki emeklilerin yani S S K ve Bağkur emeklilerinin dul ve yetimlerinin maaşına üçüncü kişilere, banka gibi yani, olan borcu nedeniyle haciz konulabilmesi için borçlu emeklinin izninin, rızasının yani muvafakatının olması gerekiyor. Bir başka ifadeyle emeklinin izni olmadan maaşı haciz konulamıyor. Haciz yasağının iki istisnası var. Nafaka borçları ve borçlunun muvafakatı. Yani emekli, dul ve yetim maaşı S G K yani Sosyal Güvenlik Kurumu alacakları ve nafaka dışında kişinin izni olmadan haciz edilemiyor değerli izleyicilerimiz. Bankaya başvurun. Emekli maaşına haciz konulamayacağı ile ilgili Yargıtay kararı mevcut. Rızası olmadan maaşı haciz edilen emeklinin vakit kaybetmeden bankadan, bankaya gideceksiniz değerli izleyicilerimiz ve oradan şöyle bir yazı alacaksınız. Haciz konulan maaş benim emekli maaşımdır şeklinde bir yazı alacaksınız. Nereden alacaksınız? Emekli maaşını aldığınız bankadan alacaksınız. Peki bu aldığınız yazıyı nereye götüreceksiniz? İcra dairesine götüreceksiniz ve bu benim emekli maaşımdır, maaşıma icra konulamaz şeklinde e, o aldığınız belgeyi icra dairesine vererek maaşınıza konulan e, Haciz işlemini böylece durdurmuş olacaksınız değerli izleyicilerimiz. Bir de emekli maaşınıza bir banka kesinlikle ve kesinlikle tamamına bloka koyamaz. Bazı durumlarda bilhassa kredi kartı borçlarında eğer aynı bankadan maaş alınıyorsa ilgili banka maaşın tamamını bloke edebiliyor. Ancak bankanın böyle bir hakkı ve yetkisi yoktur değerli izleyicilerimiz. Borçlu ve ailesinin geçinmeleri için gerekli miktar düşüldükten sonra haciz yapılması gerekiyor. Birden fazla haciz var ise bunlar sıraya konuyor. Sırada önde olan hacizin kesintisi bitmedikçe sonraki haciz için kesintiye geçilemiyor. Evet, böyle önemli bir konuda sizleri bilgilendirmek istedik değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli konulara anında ulaşabilme adına, bilgilenebilme adına e, Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğenmeyi, daha da önemlisi bu videomuzun linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız ki onlar da bu bilgilerden ne yapsın? Faydalansın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.